Herkese günaydın. Ankara ikinci Altı için birlikteyiz arkadaşlar. beş numaralı Kent Rüzgarı ilk ayakta iyi bir yarış bekliyorum kendisinden. bir numaralı Betraftar, dokuz Zeybek Yavuz ise benim sıralamam. üç at yeterli gibi gördüm ama tuttuğunuz at varsa mutlaka işaretleyin. Altının ikinci ayağında yedi numaralı Mucittay, bir numaralı Yener Sultan, beş Akdağ Fırtınası ve üç numaralı Hedbe diyorum. Altının üçüncü ayağında iki numaralı Kazatör de Osos muhtemelen yarışı kazanacak banko olarak öneriyorum. Altının dördüncü ayağında yedi numaralı Köçek ikinci banko olarak önereceğim. Şayet at yazmak isterseniz bir numaralı Bahadır, dört numaralı Can Caner, beş Eyyami Bahur ve üç numaralı Altın Eken form durumlarına göre çıkan rakipler arkadaşlar. Altının beşinci ayağında dört numaralı bir çetini alternatif tek olarak önereceğim. Çok iyi hazırlıkları var, yarışı vurabilir. beş numaralı Hegeman F C, sekiz Siyah Pençe, dokuz Turan Yıldızı ve üç Aksöz daha sonraki ihtimaller olacak. Yeriniz varsa ve dört numarayı tek yazmayacaksanız bunlardan eleyerek yazabilirsiniz ya da hepsini yazabilirsiniz. Altının son ayağında on bir numaralı Prime'dan iyi bir yarış bekliyorum. Yarışı vurabilir. on üç numaralı Selanik Pişçesi, altı Kızım Mercan, yedi Bulum Dansı ve bir numaralı El Rio. Bütçenize göre benim sıralamam bu şekilde değerlendirmeye alırsınız. Hepinize bol şanslar diliyorum.